Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Önce sen annenle Servet Bey'in hikayesini bir evlat olarak nasıl yorumluyorsun?
Ya çok güzel bir duygu bence. Hani bana anlattıkları kadar biliyorum. Hani güzel.
Valla bana bir şey anlatma da Allah rızası için bir anlat, içimiz şenlensin. Yani mutlu olalım.
Ya şöyle hani nasıl diyeyim, ben de ilk başta böyle nasıl diyeyim çok güldüm. Hani manavın önünde başlayan aşk böyle çok güzel bir şey ama ben annemi çok severim. Annem benim yerimde bir ayrı değeri var.
Hı hı.
Annemin üzülmesini istemem. Asla öyle bir şey olmasın.
Hı hı.
Annem de bir de dayılarım eski eşinden dolayı dayılarım falan tehdit etmeye kalktı.
Biraz tele, ağzını hoparlörden uzaklaştırır mısın?
Hani dayılarım falan böyle çok tehdit etmeye kalktı. Ee, bir şeyler söyledi.
Hı hı.
Annemin canını çok sıktı.
Hı hı.
Ee, ben annemin mutlu olmasını istiyorum. Hani bunlar maddi manevi yönden ayrı düştüler. Hani e, işsizlik.
Siz mesela, mesela evlatların görüşleri aile için çok önemlidir. Şimdi annen duygularıyla Servet Bey'e baktığında bazen diyor ki aşk bitmedi hala. Hani çok büyük de bir şans, aşk bitmedi. Ama sen daha gerçekçi bakıyorsun. Ee, sen Servet Bey'i insan olarak sever misin?
Ben çok severim.
Ya
Çok anlayışlı bir insandır.
Çocuklar seviyorlar onu.
iyi bir insan mıdır?
Evet, ben çok anlayışlı. Ben yani hani nasıl diyeyim?
An
Hani değer veren bir insan, anlayışlı bir insan yani.
anlayışlı. Yani bizim annemizi üzer. Ee, bundan sonra bu kadar yıl sonra kavuştular ama annem bunu hak etmiyor diyebileceğim bir durum var mı?
Hayır, asla. Asla.
Peki onların kavuşmalarını istiyor musun?
Ben isterim. Her yönden isterim.
Peki onların kavuşmalarına engel olan aileden kimler var?
Herkes var. Şu an yani arıyorlar, laf söylüyorlar. Mesela oraya annemin çıkmasını engelliyorlar. Çok kişi var.
Servetle kavuşmasını engelleyen, yani sen ve kardeşlerin destekliyorsunuz.
Öyle bir şey değil.
Ha?
Öyle bir şey değil. Hani bizim adımızın geçmesini istemiyorlar. Ha barışın zaten bize ne diyorlar? Öyle değil.
Ama bak Meltem öyle demiyor.
Ya üf.
Diğerleri diyorsun ailede çok kişi var ki onların birlikte olmasını istemiyor.
Annemi sürekli söylüyorlar. Annem oraya çıkmayacaktı. Annemi korkutuyorlar. Ben annemi ikna ettim, çıkarttım oraya.
Neyle korkutuyorlar Meltem?
Yanlış yapıyorlar Esra abla. Yani hani bir, bir
Şu Meltem bir dakika, şu hoparlörden biraz böyle çok cızır cızır geliyor sesin. Heh. Yani ağzını da uzaklaştır, öyle anlat. Neyle korkuttuklarını da söyle.
Ee, annem oraya çıktığı zaman hani bazı insanlar çıkıyor, derdini anlatıyor, maddi manevi yardım ediyorlar ya Esra abla.
Hı hı.
Ha, annem de oraya çıkınca annem işte şöyle böyle insan hani niye çıkıyor, kendini rezil ediyor.
Hı.
Anne işte şöyle böyle deyip duruyorlar, sinir ediyorlar. Bu sefer annemin kafasına takılıyor, ağlıyor.
Ha, birinin herhangi bir desteği olursa ya da yardım telefonu gelirse annenin gururu incinir diye mi?
Ya hem öyle hem de aile ve bizim aile tarafı öyle şey karşılamıyor, iyi karşılamıyor.
İyi karşılamıyor ama onların tamamen tercihi. Yani mesela atıyorum da destek ve yardım gelmesin biz kabul etmiyoruz dediğinde bu çok basit bir cümle. Hiç kimse onlara destek ve yardımda da bulunmaz. Mühim olan.
Yani.
Ama işte bakın ablacığım bunlar öyle anlamazlar.
Ya o an
Esra abla onlar öyle anlamazlar işte.
ya anlatamıyor işte, kendilerini acındırmak amaçlı falan söylentiler oluyor ya hayır gelenler için he.
Ha, anladım. Kim ne acınıyor? Bir saniye, kim kime acındırıyor?
Anlatamıyor yani. Ya mesela buraya çıkanlar için öyle söylüyorlar ya.
Kim diyor öyle?
Ya öyle konuşuluyor işte.
Ya biz şöyle söyleyeyim.
Ha illa ki ihtiyacı olan insan da geliyor.
Birinin bir ihtiyacı, bir şimdi şöyle düşün. Mesela bugün Dünya Komşular Günü. Komşunuzun bir ihtiyacı olsa, siz ona yardım etseniz, şöyle mi düşünürsünüz?
Yani.
Bak acınacak insanda destek oldu mu? Tam tersi, komşunuzun daha ihtiyacını o söylemeden anlamak, ona yardımcı olmak, ona destek olmak dünyanın en büyük marifetlerinden biridir.
Ay.
Eğer birimizde yoksa olan olmayana verecek.
Evet.
Eğer tek başına bir şey yapamıyorsa birçok insanı örgütleyecek.
Akrabalarda da değil mi?
Herkes elinden geleni yapacak. Ya biz birbirimize insan olarak çok muhtacız ve birbirimize destek olmamız lazım. Kim zordaysa zorda olmayan diğerine destek olunacak.
İşte
Bu utanılacak değil. Tam tersi bizim millet olarak en övünülecek e, duygularımızdan biridir. Ha keşke yani keşke buraya gelen konuklarım çolukları çocuklarıyla ortada kalmasalar da, keşke onların babaları, anaları o çocukları terk etmeseler de, keşke buraya gelenlerin hepsi tuzu kuru olsa da kimse kimseye destek olmak zorunda kalmasın.
evet.
Ama ailede en çok insanı kim mağdur ediyor biliyor musunuz? O canım dediğiniz insanların hepsi sizi sokakta bırakıyor.
Akraba. Evet. Evet.
Burada an- çocuklar annesiz babasız kalıyorlar.
Aynen öyle.
Lütfen yani İyilikten, iyilik yapmaktan hem keyif alın, hem haz duyun, hem de bunun için lütfen kendinize fırsat yaratın. Çünkü hepimiz şu duygudayız. Ya gerçekten ihtiyacı olan birine bir şey yapayım. O manevi duygu bile sizi o kadar güçlü kılıyor ki. Şimdi mesela seyircimiz Volkan Bey varmış. Volkan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız önce?
Valla ben otuz beş yaşındayım. İzmir'den arıyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, şimdi şöyle bir söyleyeyim. Ee, hani bir şey kabul etmiyorlarmış, etmiyorlarmış ama biz içimizden gelerek paylaşmayı seven insanlar olduğumuz için arıyoruz.
Ay ne güzel. Peki ama bu...
Ve ben... Ay, buyurun.
Ha, yani mesela Servet abiyle Havva Hanım şimdi geldi, böyle Havva Hanım daha nazlı da onların hikayesi sizi nasıl etkiledi? Neyi gördünüz onların hikayesinde?
Vallahi dün izledim. Dün izledim onları.
Hı hı.
Bu e, gençliklerinden bugüne gelen şey beni çok duygulandırdı. Birbirlerini unutmamaları, hep akıllarda birbirlerinin aklına, gönlünde kalmaları çok etkiledi beni.
Çok enteresan değil mi?
Bir de zaten
Bu dönemde ve bu çağda yaşamadığımız bir şey bu. Yani otuz, otuz sekiz yıl önceki çocukluk aşkınızı düşünsenize, hala kalbinizde ilk günkü gibi ya, o sıcaklıkta, o aşkla ve heyecanla saklıyorsunuz ve bu duyguyu içinizde yaşıyorsunuz.
kesinlikle, kesinlikle. Ben aramamın sebebi hem e, kişilere biraz böyle kanım ısındı. Ben zaten e, İzmir'de hani bu yardımdan bahsedelim de zaten ben elimden gelen herkesle paylaşıyorum, paylaştırıyorum.
Helal olsun size.
Buluyorum, buluşturuyorum, destek alıyorum, başkalarına destek oluyorum.
Helal olsun.
Ben bu insanlar için, amcam ve ablam için öyle diyeyim.
Hı hı.
Teşekkürler.
Ee, e, İzmir'de bir evim var.
Nerede?
Bunlar otuz sekiz İzmir'de bir evim var.
Evet.
Bunlar otuz sekiz e, yıldır ayrılar.
Hı hı.
otuz sekiz ay boyunca kira ödemeden oturabilirler. Artı iş imkanı da sağlayabilirim.
Ay çok iyi.
E, kendisine iş de verebilirim kendi şirketimde.
İşte verebilirim.
Onun dışında, evet, onun dışında şayet bunları biz kabul edemeyiz, ailemden ayrılamam, kopamam derlerse, orada bir yer tutarlarsa gereken desteği ben yine yaparım.
Hı hı. Ay sağ olun Volkan Bey.
Onu da yaparım. Seve seve.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Hem yayına bağlandığınız için hem de bu e, iyi niyetiniz için o güzel kalbinizden gerçekten öpüyorum sizi. E, biz mesajımızı aldık. Kabul eder etmezler tamamen onların kendi istekleri. Ama siz şahane bir şeye öncülük ettiniz. Sağ olun, var olun. İzmir'de izleyen herkese de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.
Mesela Ahmet Bey var telefon hattında. Şimdi bağlananların yaşını soruyorum da merakımdan değil yani. Acaba kaç yaş grubu bu hikayeden ve bu hikayeden nasıl etkilendi? Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra abla.
Nasılsınız?
Sağ olasın, siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Hamdolsun bizler de iyiyiz. Siz kaç yaşındasınız?
Esra abla, ben elli yedi yaşındayım.
elli yedi yaşındasınız. Şimdi arayanlara da korkumdan şeyi soramıyorum. Çocukluk aşkınızı unutmadım.
Ben açıkçası Şan, Şanlıurfa'dan katılıyorum.
<laughs> Şanlıurfa'dan arıyorsunuz bizi.
Şanlıurfa'dan arıyorum ve dört beş senedir seni seyretmeye hiç duramıyoruz bir.
Bağımlılık yaparım.
Ee, Şanlı, Şanlıurfa'dan arıyoruz. dört senedir seni her gün seyrediyoruz.
Sağ olun.
Orada Hülya ablam bir Caner Hepsini iyi tanıyor. Sanki evin içinde yaşayan insanlar gibi.
Sağ olun.
Bir de bir tane Gamze ablamız var. O da çok gerçek diyor. Ben onu da kutluyorum. Yani Gamze var. Ona geçen, geçenlerde biraz bir ceza verdim de onu onu idare yaptım.
Sağ olun. Çok teşekkür. Bayağı çok sıkı takipçimiz. Sağ olun.
Hiç yani şimdi siyasi haber mesela Özkan Bey diyor ki efendim sayın seyirciler şu anda Bursa'dayız. Evet biraz sonra canlı yayındayız.
<laughs> Özkan Bey.
Ben engelliyim. Ben bir tane maaşımı Servet abime gönderiyorum.
Dur Ahmet abi, Özkan'ın taklidini bir daha yapar mısın?
Şu anda şu anda Bursa'dayız. Efendim sayın seyirciler biraz sonra canlı yayında Esra Erol'dayız.
Ay şahane. Özkan'ın var ya öyle bir şeyi. Bay Özkan şu anda gene Ahmet Bey yollarda izlemiyordur ama bu bölümü ona mutlaka izlettireceğim. Şimdi ee, Ahmet Bey şu anda Esra Erol programında canlı yayındasınız. Hemen size soruyorum. Havva Hanım'la Servet Bey için niye aradınız bizi?
Vallahi Servet Servet Bey çok güzel, çok böyle yaşlı bir benden bence büyüktür. Ben yaş olarak benim saçlarım da beyaz ama
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
yani ben hareketlerini çok sevdim ve bir aylık engelli aylığını da ona göndereceğim.
Sağ olun. Ay ne kadar güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hakikaten haftanın beş günü sizi seyrediyoruz. Ben ve çocuk hanım da yanımda fazla konuşamıyorum.
Sağ olun.
Yani bu, bu sevda gerçekte bende de vardı. Fakat korkuyorum onun yanında şu anda söylemeyi korkuyorum ben.
Evet. <laughs> Ya Ahmet abi insan kendini nasıl böyle ifşa eder? Hanım yanımda, gençlik aşkı bende de var. <laughs> Sen telefonu kapattığında yani bilmiyorum can güvenliğin olur mu? Hanımefendi yanınızda mı? Gençlik aşkınızda hanımefendiydi. Siz şanslı bir insansınız ki kavuştunuz Ahmet Bey. Değil mi?
Valla orta şeker, tam değildi orta şeker.
Yaz Urfalı insanları çok seviyorum. Gerçekten böyle net bir şekilde de her şeyi söylüyorlar. Sizi çok öpüyorum. Sevgiler gönderiyorum Urfa'da izleyen tüm seyircilerimize. Sağ olun. Vallahi günümüze hem neşe kattınız hem de iyilik saçtınız. İyilik saçtınız. Şimdi Servet abi esas soru şu.
Evet.
Ee, sizi böyle alacağım ayağa. Hani e, Havva Hanım'a şunu sorun. Şimdi Havva Hanım böyle konuşurken çevresi, ailesinin e, size karşı olan tavrından dolayı e, gerçekten de hem kaygılı hem tedirgin, hangi kararı veremiyor. Önce şunu sorun. Havva, sen benimle tekrar bu hayata, bu yolculuğa, bu yaşama var mısın diye.
Evet. Duydun Esra Hanım. Var mısın?
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben size...
<laughs>
Hayır, ben siz söyleyeceksiniz.
O benden vazgeçemez ya. Benim söylememe gerek yok. O beni seviyor. O beni seviyor.
Ama diyor ki bak işte bu sevgi bizim hayatımızı kurtarmıyor. Bizim ikimize bu sevgi iyi gelmiyor.
Sevgi ilaçtır. Sevgi bize iyi gelir. Seni nasıl sevdiğimi biliyorsun sen.
Nasıl seviyor?
Deliler gibi. Esra Hanım, bir yılbaşı seksen üç seksen dört yılı yılbaşı e, sırf bunu görebilmek için e, bir buçuk kilometre yol yürüdüm. Karın altında kalmışım, sadece suratım açık. Karda.
Gördünüz mü peki?
Aa, göremedim. <laughs>
Peki o seksen üçten aslında seksen beşe kadar, bin dokuz yüz seksen beşe kadar sizin Havva'ya ulaşmak gibi mücadeleniz vardı.
Çok müthiş bir derecede. Her an, her saniye. Evlendi gitti.
Aslında o mücadeleler anlamlı kılıyor. Ben de dünden beri şunu düşünüyorum. Şimdi otuz sekiz yılda seven insan seviyor ama hani e, tüfek icat oldu, mertlik bozuldu diyorlar ya, teknoloji çıktı.
Mertlik bozuldu.
Bence bu aşklar, bu sevgiler bozuldu. Ben o taşın altındaki mektuplaşma güzeldi.
Evet.
Çeşmenin başında uzaktan bakışma güzeldi.
Evet.
Ne zaman ki Havva abla engelledi, teknoloji çıktı değil mi?
Yine gittim Hülya Hanım. Gittim Kırıkkale'de damadın evini ilk önce bilmiyordum. Gittim, üç gün aradım.
Başka numaralardan da aradı.
Şimdi mesela dün Çeşme diyoruz, Çeşme'de, Çeşme'de buluşurduk diyor. Şimdi mesela şimdiki nesil diyor ki aha Çeşme'de buluşuyorlarmış diyor. Ama Çeşme'nin Çeşme olduğunu düşünemiyorlar ama gerçekten o mektuplar gitmiş gelmiş kardeşler aracılığıyla taşınmış. Var mısınız bu hayata yeniden Servet Bey'le?
İşte dediklerini yaparsa.
Yaparım. Sana ömrümü vermişim dediklerim laf olmaz.
Ya bir dakika. Şu gerçekten özlediğimiz şeyler de mesela hani diyorsunuz ya ona kavuşmak için bir buçuk kilometre yol yürüdüm. Sadece yüzüm e, karın dışındaydı. Onun haricinde buz tutmuştu.
Evet.
Başka ne var böyle?
Komşular anneme diyordu mesela yazık bu çocuk ölecek diyordu kara sevda.
Türkü söylerdim. Kaya vardı. Kay, yüksek bir kaya.
Neyi?
Hani kızı ver diyorlardı. Bu çocuk ölecek falan diyorlardı. Annem evet.
Aşkından. Hı.
Öyle derlerdi anneme.
Kayanın başına çıkardım, türkü söylerdim dışarı çıksın diye. Çıkmıyordu vicdansız.
Hangi türküyü söylerdiniz?
Söylemiştim ben. Şey,
Siz söyleyin.
e, bir kuş konmuş ziyaretin başına, dulo dulodan olacak, kız halimiz de olacak.
Söyler misiniz?
Ses yok. Eski, eskiden gerçekten eskiden olabilir çok.
Olsun, olsun. Yine de mırıldansanız bizim için.
Yok yok <laughs> lütfen.
Herkese iyi gelecek
Ay, <laughs> yok.
Ay.
Servet abi. Ama bir şey söyleyeceğim. Sizin yani bin dokuz yüz seksen üçten bu yana durumunuz değişmemiş. Kız halimiz ne olacak diye şimdi söylemeniz lazım.
<laughs> Yok.
<laughs> Aynı şekilde devam ediyor.
Onu şu an tam hatırlayamıyorum da. İki, iki tane türkümüz vardı. O da Dılo'yla bitiyordu değil mi de? Şey, e, Dertlinin derdi bilinmez. Yaroy yaroy, zalim oy.
Ay anasını sayın seyirciler vallahi. Bir, çah, e, bir biraz sohbet etmek ister misiniz? Gerçekleri konuşmak ister misiniz Servet Bey'le? Buyurun.
Teşekkür ederim.